Sevgili dostlar, gelin bakalım. Hoş geldiniz Doha'ya, Katar Doha'ya. Dünyanın en zengin ülkesine. Hediye. Efendim İsfahan'dan, efendim şeyden hatta ee, Şah, bir dakika bakıyorum, pardon. Şah Abbas, pardon. Şah Abbas değil mi? Tabii. Bir daha alayım. Bu en başına alıyorum.
Şuraya gelelim tekrar. üç, iki, buyurun.
Prens Hamad mıydı? Neydi adım adı ya?
Ahmet.
Ha? Ah, bir dakika, Prens, hep unutuyorum. Mataf. Hamad. Şeyh Hamad, evet.
Matah bu arada insan, mal, eşya vesaire için küçümseme yollu bir sözdür.
Hamad değil mi? Hamad dedim şimdi.
Şöyle dönün yine bedeninizi bana doğru.
Efendim, Prens Şeyh Hamad. Yani çok hoş yapılmış fotoğraf gibi ama, ama fotoğraf değil. Ne biçim yapmış adam ya? Hepsi çizim, sakallar makallar müthiş. Nasıl yaptı adam acaba bunu? Acaba, acaba fotoğraf mı ya?
Kara kalem gibi.
Herhalde değil, kara kalem gibi. Ablamız kimmiş? Abla ağır. Şabiye Talal. Şaiba, pardon Şaiba. Şaiba Talal. Manne. Adam dikkat sigara içiyor. Almadın değil mi adamı?
Yok, onu görmedim.
Biz de gele gele na, na, nargileciyi bulduk değil mi?
Merkezi mi burası?
Benim karnım aç tabii. Bir yere gidip yemek yerim adam gibi.
Tabii, doyurmayın ön pirinçte karnınızı.
Bu.
O demin Tufan'ın bulduğu yer var, gündüzde gördüğümüz yer. Orası çok güzel restoran, insanlar oturmuş yemek yiyorlar.
Nerede?
O köşede döndüğümüz, kuşçulara döndüğümüz yerde.
Öyle mi?
Ha, dükkana şey, pasaja gelirse siz gördünüz zaten.
Evet. Pasajın olduğu yerde. Pidecinin orada.
Orada yiyelim o zaman yemeği. Siz, siz de yiyin.
Kesiyorum o zaman.
Kes. Bunu bir tane başlangıç yapayım mı?
Ya çıkmaz buradan bir tane daha.
Yap, yapmaz. Çıkmaz.
Karşıdan ne çıkaracaksınız ki yani? Bunu müzelerin peşine bağlayıp iki müze bir de ufak doğa turu. İftar muhabbeti yapıp bir bölüm toparlarsınız.
Polonyalı yengemiz. Nerede bizim dengemiz? Evet. Şuradan bir gireyim. Bir giriş yapayım mı? Hello. Hello. Let me see. You don't have it?
Yep. The second one?
Wow. Good color. Good choice. Thank you. Congratulations. All the best.
Hemen dostlarım oldu gördüğünüz gibi. Haftaya görüşmek üzere. Doha'dan selamlar, sevgiler, sevgili dostlar. Ayhan Sicimoğlu. Renkler bloomberght. Hoşça kalın.